Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, soruyorlar. Amerika'da kendini yakan asker, onun durumu nedir? Ümit ediyorum inşallah iman etmiştir. Eğer iman ettiyse, o gayretiyle beraber bu eylemi yapmışsa o zaman büyük bir nimete kavuşmuştur. Ancak İmanı olmayanın amelinin hiçbir kıymeti yoktur. Bir insan Müslüman değilse, iman sahibi değilse yaptığı çalışmanın büyüklüğü, fedakarlığın büyüklüğünün hiçbir kıymeti yoktur. İman amelin yanında bir gibidir. Namaz sıfır, oruç sıfır, hac sıfır, cihat sıfır. Başında bir olursa o sıfırlar değer kazanır. Namazla beraber on, cihatla beraber yüz, zekatla beraber bin, o sıfırlar arttıkça değer kat kat artar. İmansız hiçbir kimsenin cennete girmesi söz konusu değil. Niçin? Ayet-i kerimede sevgili Allah'ımız buyuruyor. Estağfirullah. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah la yağfir, affetmez. En yuşrake bihi, kendisine şirk koşulmasını, inkar edilmesini, Allah'a baba diyen, evlat diyen, teslis inancıyla veya Allah'a cisim isnat eden Yahudilerin veya diğer sapık inançların itikadına göre bir inanç, Allah onları affetmeyeceğim diyor. Ve yagfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Ama ameli olarak günah işlemiş, günahının boyutu ne olursa olsun, eğer inkara, şirke düşmediyse onlardan dilediğimi affederim buyuruyor. Bu eylemi yapan asker iman etmiş ve bu eylem ses getirsin diye imanını gizleyerek böyle bir eylem yapmış olabilir mi? Olabilir. Eğer Müslüman olduğunu ilan edip de böyle bir eylemi yaparsa ses getirmesi daha düşük olacağını düşünerek böyle bir eylem yapmış olabilir. Bunu biz bilemeyiz. Onun işi ancak Allah katında, Allah tarafından bilinecek bir şeydir. Onun için lanet de okuyamayız, rahmet de okuyamayız. İmanın yerine hiçbir şey tutmaz. Allah'ım Celle Celaluhu imanımızı muhafaza eylesin, bizlere huzur versin, kazananlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.